Elazığ'ın en eski mahallelerinden olan Hüseynik'te bulunan tarihi Hüseynik Kariyesi Camii'nde iki yüz elli yıllık minber ilk günkü sağlamlığıyla dikkat çekiyor.
Ben çekeceğim, ben değil.
bin yedi yüzlü yılların ortalarında Ermeni ustalar tarafından yapılan, daha sonra camiye getirilip monte edilen minber bugüne kadar hiçbir onarım görmedi.
سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله.
Cami Dernek Başkanı Hakan Palutoğlu, Hüseynik Kariyesi Camii'nin onarım görmeden günümüze kadar geldiğini söyledi.
Camimiz bin yedi yüzlü yılların ortasında yapılmıştır inşası. Şu an camimizin, özellikle camimizin içindeki minber, mihrap ve Peygamber Efendimizin kutsal emanetlerin bulunduğu yerin önünde bulunuyoruz. Mihrabımız yani sonradan bu camiye eklenmiş. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz, iki yüz elli sene ortalama burada Ermeni ustalar tarafından yapılmış, getirilmiş camimize montajı falan yapılmış. Halen daha camimiz mihrabı hizmet veriyor camimizle birlikte. Bu minberimiz cuma namazlarında hocalarımız çıkıp hutbelerini vermektedirler. Halen daha devam ediyor. Sağlıklı bir şekilde halen daha onarım görmeden şu günümüze kadar gelmiştir.